Lazlar kimdir, nerelerde yaşarlar? Lazlar, "Uy, haçan, uşağum, celeyrum da" diye konuşmazlar. Bu dil Lazca değil, Türkçenin Karadeniz ağzıdır. Lazepe Lazuri isinapaman, iparamitaman. Yani Lazlar kendilerine has dilleri olan Lazca konuşurlar. Lazlar, tarihte Lazistan olarak adlandırılan Doğu Karadeniz bölgesinde Artvin'in Hopa, Arhavi, Borçka ilçeleri, Rize'nin Fındıklı, Ardeşen, Pazar, Çamlıhemşin ilçelerinde, İkizdere'nin merkeze yakın altı köyünde ve Güneyce beldesinde, 93 Harbi'nden dolayı Batum, Hopa ve Arhavi'den göç ederek yerleştikleri Gölcük, Yalova, İzmit, Sapanca, Kocaeli Kandıra, Karamürsel, Karasu, Düzce, Akyazı, Akçakoca, Samsun Baruthane, Vezirköprü, Ladik, Kavak, Havza, Balıkesir Manyas gibi yerlerde toplu olarak yaşamaktadırlar. Ayrıca Türkiye'nin dışında da Lazlar yaşamaktadır.